Merhaba, iyi günler hocam. Bugün size sistem analizi ve tasarımı dersi ile ilgili vermiş olduğunuz dönem sonu proje hakkında, dönem sonu proje ödevi hakkında bir kayıt yapacağım. Bu kayıtta ilk olarak personeller sistemi nasıl kullanıyor, personeller sisteme nasıl giriş yapıyor ve hangi işlemleri yapabiliyor? Yine aynı şekilde sisteme üyeler nasıl kayıt oluyor ve nasıl giriş yapıyor onu anlatacağım. Üyeler nasıl alışveriş yapabiliyor? Sistemde hangi işlemleri görebiliyor, yapabiliyor onlara değineceğim. Kısacası uygulama nasıl kullanılıyor onu anlatacağım. Ve sonrasında ise kodlara bakacağız. SQL'de nasıl işler dönüyor, neler yapılıyor onlara değinip kaydı bitireceğiz. Dilerseniz kayda başlayalım. İlk olarak C#'ta Visual Studio'da uygulamamızı bir çalıştıralım. Nasıl kullanılıyor ona bakalım. Start'a bastığımızda uygulamamız açılıyor. İlk olarak böyle bir giriş ekranımız var. Arka planda bir fotoğraf koydum. Yine bir label'la sisteme hoş geldiniz diye koydum. Buraya ismini yazdım. Şimdi bu sayfamda beni 4 tane butonum bekliyor. Sanal pazar sistemi nedir? Üye kayıt ol, personel giriş, üye giriş diye. İlk olarak ilk butonumuzu inceleyelim. Sanal pazar sistemi butonu. Bu butona tıkladığımızda bizi otomatikmen sanal pazar sistemine üye olmayan veyahut da personel olmayan insanların sisteme, daha doğrusu üye olmayan insanların sistemi önce bir tanıması için bir tanıtım sayfası yaptım. Sanal pazar sistemi nedir adı altında ve kısacası 4 soruda bu sayfada sanal pazar sistemini tanıtmaya çalıştım. Burada 4 adet butonum var yine. Butona tıkladığımızda ne yapıyoruz? Burada çıkıyor. Ne yapıyoruz bilgisi çıkıyor. Tekrar tıkladığımızda kapanıyor. Yine hangi bölgede hizmeti veriyoruz? Nasıl yapıyoruz? Bunlar çıkıyor. Açılıp kapalı bir şekilde. Şimdi bu sayfamız bu şekilde bitti. Bu butona bastığımızda ise geri dön butonu bu. Bastığımızda uygulama giriş ekranına geri dönüyor. Gördüğünüz gibi burada butonların içine ikonlar ekledim ve sembollerle bir nevi kullanıcı tasarımı odaklı bir tasarım yaptım. Yazılım tasarım dokümanında da bunu belirtmiştim. Şimdi ilk olarak personeller sistemi nasıl kullanıyor ona bir değinelim. Sonra üyeler nasıl kullanıyor ona bir değinelim. Bunu anlatalım. İlk olarak personel giriş butonumuza bastığımızda bizi böyle bir sayfaya yönlendiriyor. Personellerin giriş yapacağı bir sayfa. Burada ilk olarak Personel numarasını girelim. Ben zaten sisteme SQL'e daha önce bir kayıt etmiştim. Personel kayıt yapmıştım. Hatta SQL'de de onu gösterelim. Burada database'in altında benim sanal pazar sistemi uygulama ödev diye bir veri tabanım var. Bu veri tabanının içine yaptım. Burada personel bilgiyi açıyorum. Edit Top 200 ile gösteriyorum. Bakın burada daha önceden benim eklediğim personele ait bilgiler gözüküyor. Şimdi buradan personel numarasına bakacağız. Personel numarası bakın burada 1000. Personel parolası da kasap. Şimdi sistemde bunu deneyelim. Personel numarasına 1000 yazdım. 10.001 yazalım. Şifreye de kasap yazalım. Şimdi ben yanlış bir bilgi girdiğim için öncelikle bu giriş yap butonuna bastığımda veri tabanında bir arama yapacak personel bilgi tablosunda. Eğer veriler eşleşiyorsa burada giriş başarılı diye bir mesaj dönecek. Eşleşmiyorsa hatalı giriş diye bir mesaj dönecek. İlk olarak hatalı girişi deneyelim. Bakın hatalı bir giriş denedim. Bastığımda neler olacak? Bakın bastığımda bana bu şekilde bir ekran dönüyor. Hatalı giriş diye. Arka planında kırmızıya boyuyor ki daha belirgin olsun diye. Error şeklinde. Şimdi tamama bastığımda her şey eski haline geri dönecek. Bakın bastım. Şimdi ise doğru bir giriş yapalım. Personel numarası 1000. Parolaya da kasabı ekledim. Doğru giriş yaptığımda ise bakın giriş başarılıdır diye bir mesaj box'la bize bilgiyi dönüyor. Information adı altında. Tamama bastığımızda ise şimdi sisteme giriş yapmış olacağız ve bizim için uygulama personeller için bir ana menüye yönlendirecek bizi. Bakın tamama bastığımızda bizi personellerin görebileceği, sadece personellerin erişebileceği bir menüye yönlendiriyor. Bu menüde açıkçası 4 tane buton tasarladım. 4 tane sayfa tasarladım. İşlem yapabileceği, personellerin işlem yapabileceği 4 tane sayfa tasarladım. Burada şunu anlatmam gerekir. 4 tane butonda 3'ünü turuncuya boyadım. Birincisini pembeye boyadım. Pembeye boyamamın bir tanesinin pembeye boyamamın nedeni şu. Personeller biliyorsunuz bir departmana ayrılmıştı sistem analizinde. İşte müşteri yönetimi, IT gibi. Burada uygulamayı müşteri yönetimi departmanındaki müşteri temsilcisi personelleri pembe butonla olan iletişim sayfasındaki işlemleri sadece yapacak. Diğer personeller ise diğer 3 butonu işlemlerini yapabilecek.
İsterseniz teker teker bu 4 sayfada hangi işlemler yapılıyor, onlara bir bakalım. İlk olarak iletişim sayfasına geçelim. Sistem analizi dokümanında bir anket sisteminden bir bahsetmiştik. Sistemi kullanan üyelerle personeller arasında bir iletişim olması gerektiğinden bahsetmiştik. Ve bunu analiz dokümanında anketlerle bu eksikliği, bu açığı kapatacağımızdan bahsetmiştik. Burada personeller sisteme üyelerin katılabileceği bir anket ekleyebiliyor. Bunu göstereceğiz. Bu üyeler anket adını burada label'ın yanındaki text box'a anket adını girecek. Anketin linkini girecek ve anketi sisteme ekle dediğinde otomatikmen SQL'de burada anket bilgi tablomuza bir ekleme yapmış olacağız. Burada şu anda anket bilgi tablomuz bomboş. Birazdan ekleme yaptığımızda bu dolu gözükecek. Deneyelim. İlk önce anket adını girelim. Burada anket adına müşteri ihtiyaç anketi olsun. Eklemek istediğimiz linki de girelim. Burada ben linki metinde tutmuştum zaten. Örneğin bir linki girdik. Anketi sisteme ekledi dediğimiz anda otomatikmen sisteme anketi ekliyor. Bakın, burada da bize bir mesaj box'la bilgi metni dönüyor. Anket sisteme eklenmiştir diyor. Tamama bastığımızda buradaki verilerin hepsi siliniyor. Şimdi ise SQL'e bakalım neler olmuş. Bakın, bu buraya eklenmesi gerekiyor. Bir execute yapalım. Bakın, gördüğünüz gibi burada anketi eklediğimiz anda SQL'de verilerimiz eklendi. Müşteri ihtiyaç anketi ve anketin linki. Bu şekilde anketin sisteme eklenişi tamamlanıyor. Daha sonra üyelerin sisteminde ise anketi nasıl görüntüleyebildiğine değineceğiz. Ama o daha sonraki işlem. Şimdi personellerin diğer işlemlerine bakalım. İletişim işlemini gördük. Hani iletişim sayfasında neler yapılabildiğini. Bu arada bu iletişim sayfasındaki yuvarlak butonu da C Sharp'ta bu özellik yoktu. Ben de C Sharp Form'da, Visual Studio'da bu özellik yoktu. Drawing kütüphanesini çağırdım ve öyle bir yuvarlak bir buton yaptım. Dışarıdan hazır kütüphane çağırarak. Şimdi depo ürün bilgilerine girelim.